Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Forpus papağanlarımız ve cennet papağanlarımız ve Show Jumbo muhabbet kuşlarıma yaptığım mamayı size göstereceğim bugün. Öncelikle ben iki çiftime bir havuç rendeliyorum. Sizde daha çok çift varsa bu daha çok olmalıdır. Bunu yapmazsak arkadaşlar yumurtlama vesaire, çiftleşme, bunlar çoğunluk olmuyor. İlla mama hazırlamamız şart. Ben öncelikle her zaman mamamda özel tohumlar kullanmaya gayret ediyorum. İçerisinde benim kullandığım çörek otu, susam, haşhaş, nane, kekik, bunlar her zaman benim mamamın içerisinde var. Bir havucu doğradıktan sonra bir kaşık böyle atıyorum. Onun harici haşlanmış mısır kullanıyorum. Bunu hazır marketlerden alabilirsiniz ya da kendi aldığınız pazardan kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde mısır da atıyorum. Üçüncü diğer irmik olmazsa olmazımız, bir kaşık irmik atıyorum her zaman olduğu gibi. Bir kaşık pirinç unu. Bunları kullanmazsak dediğim gibi arkadaşlar üretimimiz olumlu sonuçlanmıyor. Ya da yavru yapmıyor, yumurta hiçbir zaman olmuyor. Ya da yumurtlasa bile yavrularımız güzel bir şekilde büyümüyor. Bunlar olmazsa dediğim gibi yumurta verimimiz az oluyor. Pirinç unundan bir kaşık attım. Mısır unumuz var. Ondan da bir kaşık atacağım. Mısır unumuzdan da bir kaşık attım. Galeta unumuzdan da bir kaşık atıyorum. Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ne çok cıvık olacak ne çok kuru. Hafif nemli olsa yeterlidir. Bunun üstüne bir tane de yumurta rendeliyorum. Haşlamış olduğumuz yumurtamızı. İri olsa küçük olsa da fark etmiyor arkadaşlar. Mamamızı yaptığımızda en az 3 saat, pardon, en fazla 4 saat ya da 3 saat arası mama yani kafesimizin içinde olmalıdır. Daha fazla olursa yumurtanın yani zararı çok. Çünkü hemen bunu yemeleri lazım. Havalar malum çok sıcak. Bu sefer çok durursa canlarımız hastalanabilir. Onun için yapacağımız iş en fazla 3-4 saat olsun. 4 saat dursun. 4 saatin sonunda mamamızı alabilirsiniz kafeslerinizden. Bu şekilde altlarını her zaman temiz tutalım. Hiçbir zaman kirli bırakmayın. Temiz şekilde oldukları zaman sıkıntı da olmuyor. Benim mamam bu şekilde arkadaşlar. Sormak istedikleriniz varsa yorum yazabilirsiniz. Farklı bir mama içeriği koymak isterseniz yardımcı olurum. Genelde bunlara DYZM 256 diye bir şey var. Vitamin var. Onları da atıyorlar içerisine. Ama şu an benim elimde yok. O da verimi arttırır. Daha çok yavrulamamızı sağlar. Ama ben şu an bu şekilde hazırladım. Zaten papağanlarım çiftleşmeye başladı. Onların videolarını da size yakın zamanda atacağım. Göreceksiniz. Yani bu dediğim gibi bu mamayla verimimiz yüksek oluyor. Hem çiftleşmemiz çoğal, yani hayvanlarımız hem sağlıklı oluyor, hem hastalıklara karşı dirençli oluyor. Bunu yaparsak yavrularımız da çoğalır. Yavrularımız da sağlıklı şekilde büyür ve problemli şekilde üretime devam edersiniz. Sonuçta onlar da bizim canlarımız. Onlara dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Sorularınız olursa dediğim gibi yoruma yazarsınız. Her zaman yardımcı olurum. Şimdiden iyi hobiler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.